Burada öncelikle burada bir kesmemiz lazım bu olayı. Neden diyeceksiniz? Ben hemen size söyleyeyim. Şimdi herkesin kafasına bir soru. Bu olay hani bir trend vardı ya, neydik ne olduktu. Öyle bir şey mi vardı bir ara? Neydik ne olduk? Hani ele tutuşuyor sonra yataktalar falan, öyle bir troll troll şey çıkartıyorlardı falan. Aklımdan o sahne geldi nedense, herhalde dikkatimi o çekti. Her neyse, ben sıkıntı yok, sıkıntı yok, hemen hallediyorum bu konuyu. Bu olay nasıl başladı? O güne geri dönelim mi? İzleyiciler dönelim. Dönelim.
Benim karşımda
Barışçı Sasuke yazdığımızda direkt Sasuke'nin büyük kışkırtma Sasuke çükünü aha buldum. Doğu'nun izlediği de var. Doğu'nun izlediğini de açabiliriz bu arada. Yok. Sasuke ergenliğe giriyordan başladı bu hikaye. Bildiğiniz üzere biz bundan yıllar yıllar önce aynen hayalde gerçek oldu.
Hayaldi gerçek oldu abi.
Bir dakika. Bu olay nereden başladı arkadaşlar? Bu olay tam olarak benim bir tane TikTokçu kardeşimizi izleme olayından başladı.
Bizim sıcacık yatağımız.
Bu neydik ne olduk muhabbeti. Sonra şuralarda biz tabii ki normal cringe şeyler izliyoruz.
Abi ne zaman bitecek diye.
Bir dakika, Emir'in gülmesinden zaten anladınız. Ben bir dakika arkadaşlar, bütün her şey birbirine girdi, anasını avradını. Şimdi bütün olay buradan başladı. Bu mal iyi ki de bu mala oh demedi. Yoksa sıkıntı çok büyüktü şu an.
Aklıma geldi abi.
Ah bak bak geri aklıma geldi. Şuna bir daha biraz izleyip gülebiliriz isterseniz. Tamam, teşekkürler, izleyip gülebiliriz bu mallara. Bir daha açıyorum.
Abi ne zaman bitecek diye.
Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş.
Sonra böyle bir kardeşimize denk geldik. Ne? Senin gibi güldü ha.
Dilenci olmuş abi.
Tamam. Buna geçelim. Ha, böyle bir şey, böyle bir tip de var. Ha! Geliyor.
Ha.
Geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Ya var ya.
Sasuke bak bir heyecanlandın. Sasuke bir sakin ol. Ne oho.
Oho.
Şimdi bu değil tabii ki. Açıyoruz.
Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi?
Keşfetmedik. Senin de Naruto keşfedi.
Keşfeden aklımız.
<laughs> Evet.
Sen şaka yapıyorsun.
Bir dakika arkadaşlar. Ne yapıyor bu?
Keşfeden aklımız.
Bir dakika. Yengemiz önceden olabilir böyle şeyler. Sıkıntı yok. Şimdi Sasuke ile artık bir yola girdikleri zaman bunun işte geçmişiyle yargılamamak lazım.
Tabii insanların geçmişiyle yargılamamak lazım değil mi?
Yani TikTok'ta nasıl PUBG content çekilir onları göreceğiz. Şurayı bir kapatalım ama amına koyayım niye burada kaldı ki? Tamam. Yani o da bir PUBG Mobile işte ambar, Sasuke ile ambarda oynadık uçağına. İşte onun yanı sırasında kaynanamla ambarda vs attım. Kaybeden çay yaptı falan. Buna benzer içerikler, contentler çıkar değil mi Sasuke'ciğim?
Olmaz abi ya.
Niye olmaz? Tamam, çay yerine kahve içersiniz o zaman. Kaçak çay da olur. Neyse başlatıyorum. Yengemiz artık bu.
Sen şaka yapıyorsun. Keşfeden aklımız.
Ne yapıyor bu? Bir dakika.
Sen şaka
Ne? Sasuke sen durdur. Video. Sen kapat abi.
Tamam abi ben çıktım.
Burada ilk önce bir A yaptı. Orada bir kalp sıkışmasını hissetmemiz lazım. Biz bunu hissedemedik. Bunun için özür dileriz Sasuke. Özür dilerim. Affet bizi. Çık 2 dakika gel. Bak şurada bir kalp dur. Bak şurada bir kalbi sıkıştı.
Sen şaka
Ne? Sasuke sen durdur. Video. Sen kapat abi.
Tamam abi ben çıktım.
Çık 2 dakika gel. 2 dakika sonra gel. Ya bir iki
Güzel abi partner ver çıkarım abi.
Oha
Tamam hadi.
22 bin amına koyayım. Ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum mememi ben de ya. Bu sahneyi boş verelim arkadaşlar. Bu sahneyi boş verelim.
Muhabbet olmuş herhalde.
Namus kalmamış abi.
Oğlum yasak normalde.
Oha Sasuke.
Hayda.
Büyük aşklar büyük kavgalarla başlar.
Ama sonradan namusu getirmeye doğru ilerledi.
Yani güzel güzel. Devam ediyoruz.
Ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Ne? Ne dedi?
Sasuke'nin Sasuke. Ay bak gene aklıma geldi şimdi o sahne.
Normalde ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Düşünsene bu çocuğun.
Şeyler aslında.
Teşekkür ederim için arkadaşlar.
Ha Barış abi
Utanma oğlum. Ne oluyor Sasuke? Sasuke ne yaptın? Sasuke?
Hayda.
Sasuke? Burada yanlışlıkla içinden bazı duygularını dile getirmeye çalıştı. Yani refleks olarak yaptı büyük ihtimalle bunu. Saygıyla eğiliyoruz önünde Sasuke Reis.
Ne var abi ne?
Bak sen de erkek. Fark ettiyseniz bir orada bir sinirleniyor. Ne var lan diyor.
Bir erkeksi değil mi? Erkek Belli.
Ne var lan diyor. Ne var? Ne var kardeşim diyor.
Abi ne var abi, ne var?
Yengen o senin yengen diyor. Aslında ben anlamıyorum tabii. Beynim basmıyor. Anladım da yani ne yapıyor lan?
Buradan
Üstteki benim arka... Alttakiyle aynı üstümü giyiyorum diye düşündüm. Yok. Bu düz. Benim üstteki benim üstteki bu reel olan.
Klip milip bir şey alın.
Bu ne oğlum? Vuzi bu olayın ilk kıvılcımını atıyor arkadaşlar. Klip milip bir şey alın diyor. Bu anı dünyada bir defa gelir çünkü.
Kuzey abi tamam.
<laughs> Ne alakası var?
Nereden geliyor lan? Videodan mı geliyor?
Hayır hayır burada söyledi.
Ha, şimdi mi söylüyor? Ne alakası var oğlum? Zaten olan olmuş artık. Klipler alındı abi.
O zamandan bahsediyoruz. Sasuke o zaman klip alın denildi. Anladın mı? Ama mantıken şimdi klip alınıyor. Ondan boş ver. Oğlum bu nasıl TikTok Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne yapıyorsun lan Sasuke?
Suçum var abi.
Oğlum Benim de suçum var abi.
Ne yaptım abi?
Ne yaptım abi? Yani tek suçumuz, tek günahımız sevmekse. Neydi lan gerisi? Yol ağara gidiyor oradan sonrası. Bir şey yapayım, gülümse, boş ver. Böyle bir olay var. Bir dakika. Senin. Bak bak.
Dur.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Bak bak. Deniyoruz biz. Dur bir daha.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Bak. Gene gördün mü? Yenik düşünüyor. Yenik düşüyor. Ondan sonra bu olay böyle gitti. Sonra bu olayın bir de sonrası var arkadaşlar. Biz buraya, bu masaya niye toplandık diye düşünüyorsunuz. Tekrardan ben şöyle şunu ekranı paylaşıp size şunu şuraya vermek istiyorum. Biz neden Aynen, biz neden bu masayı kurduk şimdi?
Düğün seremoni.
Dostlar, ananı avradı, yayın başlıyor verdim yanlışlıkla. Nasıl yaptım lan onu? Bir dakika. Aa, resim gitti. Lan nikah masası resmi gitti. Nasıl yani? Dur bir dakika. O alo nasıl? Bir dakika ben bir şey. Ha, nikah masası geri geldi arkadaşlar. Ben yanlış ekran yakalamayı mı açtım? Tamam, ana ekran diye bir şey var. Tamam, şunu kaldıralım. Sonra biz bu masaya toplandık. Bu olay nereden tekrardan geldi? Naruto sen bana buradan atmış mıydın? Naruto şşt, buradan atsana onu. Şşt. Naruto.
Efendim abi.
At bana onu, klip at. Klip at, klip at.
Abi, abi dur.
At Ben alttan alttan bir veriyorum ama müziği.
Bir dakika Abi.
Tekrardan. Biz şu an nikah kıyıyoruz arkadaşlar. Sasuke.
Abi.
Anana oğlum, bana böyle linkleri öyle bir attınız ki. Vallahi Yusuf şüphe diyorum. Niye? Sonra bu olay nereye bağlandı? Ben size onu vereyim mi arkadaşlar? Vereyim arkadaşlar, vereyim. Ekrana direkt veriyorum. Video oynatıcısı nerede? Geliyor. Bu değil mi? Bu.
Bu mu?
Bu. Bu. Dur. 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 Bu sahne buradan geliyor arkadaşlar. Hazırsak dinleyelim müziği. Bir dakika Ümit Besen abi.
Döngü yapman lazım abi onu.
Tamam, yapmamıza gerek yok.
Sasuke ile evleniyorum.
Evet. Olayımız bu.
Ses geliyor mu size?
Sasuke ile evleniyorum.
Yayına gidiyordur şu an. Yayına bakalım.
Yayından biliyorum.
Sasuke ile evleniyorum.
Böyle bir olayımız var. Atlayayım, tamam, çekilebiliriz. Teşekkürler. Böyle bir olayımız var. Konumuz buraya kadar geldi. Evet Sasuke, mikrofon sende. Seni dinliyoruz.
Sasuke abi.
Sasuke
Efendim abi.
Sendeyiz.
Nickler kurardık biz yıllar önce. Neyse. Evet.
Ne oldu abi, ne var?
Ne diyorsun? Bu olan olaylar hakkında.
Ne, şey demiyorum abi, TikTokçu diyorum, bitti gitti.
TikTokçu. Oo!
Anlayanlar anladı.
Sen şimdi kızın hayalleriyle mi oynadın
Kız TikTokçu diye kızı dışladı mı şu an?
Hayda.
Sen kız TikTokçu diye bu kızı... Ha? TikTokçu yani. Alt tarafı bir TikTokçu, ne olacak ki?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Neler yaptıkları önemli abi.
Tamam, çok açmayayım da.
Sasuke Geçmişi değil, geleceğinde sana neler katacağı önemli Sasuke.
<laughs> Yeter amına koyayım.
Bunu asla unutma.
Yani senin için bir 15 seneden falan bahsediyoruz şu anki yaşına bakılırsa.
O meselesi var yani bunun. Tabii. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum şu an.
Sasuke bıraktırırdın abicim ya TikTok'u, ne olacak?
Ne olacak Sasuke?
Abi yok yok, çık sen buradan ya, boş ver abi.
Bu olayı bugün kapatacağız Sasuke. Yok diyorsan yoktur aslan parçası, zaten biz zorla bir şey yapmıyoruz sana şu an burada. Anladın mı? Ben buraya oy ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben buraya şeyi de ekledim ha. Boku yedik. Bakayım Steam'deki.
Kurumuş boğazım.
Kurumuş boğazım tik şeyimizde çalışıyor arkadaşlar, Steam'dekimizde şu an. Yakıyor muyuz o zaman Sasuke?
Efendim abi.
Sen de TikTokçusun.
Abi ben PUBG çekiyorum abi, video çekiyorum yani PUBG videosu.
Abicim söyle, belki bırakır TikTok'u böyle şeyler yapmayı.
Aynen.
Yok abi istemiyorum ya.
Hayda ya, kız evleniyoruz diyor abicim.
Ya bizden gizli konuştuğunuzu bilmiyoruz. Biz şu an burada topladık. Bizi aydınlatman lazım. Biz sonuç olarak seni seven insanlarız burada. Chat de seni seviyor. Burada Ozan abim, ben, Bulat, Emir hepimiz seni seviyoruz yani burada. Anladın? Naruto hariç büyük ihtimalle. <laughs> Hepsini seviyoruz yani. Yani <laughs> şimdi
Naruto'yu da geçen depiklediğin için sevmiyor seni birazcık ama olsun.
<laughs> büyük ihtimalle öyledir. Çocuğa salto falan attırdı. Her neyse. Şimdi yani Geçelim mi diyorsun?
Abi direkt geç burayı ya. Aynen abi.
Sebep olarak da TikTok olduğunu mu söylüyorsun?
Yok abi yani hiç boş abi ya.
Ya TikTokçu diye boş mu diyorsun yani?
Yok abi sadece TikTok için değil de abi.
Evet.
Hem TikTok var, her şey var abi.
Ne var abicim mesela?
Yaptıkları abi öf, geç geç abi ya.
Ne yapıyor abicim mesela? Nedir yani? Neyi rahatsız olduğunu tam olarak nedir?
Ya Uzi abi sana ne?
Yarasına biraz tuz basan be.
Abicim bak burada bu kadar insan var.
Ozan sen de yarasına bir tuz basıyorsun amına koyayım. Bak diyor ki yaptıkları diyor. Tabii ki seçeneklerin arasında FBI open the door deyip çocuk korumaya arayıp çocuk polisi neydi lan o?
Abicim
Adını unuttum. Çocuk koruma değil. Dur bir dakika, ne polis?
Çocuk esirgeme kurumu falan.
Çocuk esirgeme de değil oğlum.
Çocuk şube, çocuk şube.
Çocuk şubeyi arayabilirsin Sasuke.
Çocuk şube yani.
Bir sıkıntı yaşadığında söyleyebilirsin TikTok'ta böyle. Onlar da FBI
ama şey diyecek değil mi? Çocuk şube ya. İşte ben izlerken oy dedim ama şu an istemiyorum.
bu olayların aynen buraya geleceğini bilmiyordum. Yani diyebilirsin.
<laughs>
Tamam. O zaman kapatıyorum Sasuke.
Kapat abi kapat.
Bir daha açılmamak üzere mi kapatıyorum Sasuke?
Olur olur abi kapat.
Ya bir gün bıraksa TikTok, MikTok her şeyi.
<laughs> Ya abi to bıraksa bir şey değişmeyecek abi, kapat.
Vay, ben bir daha kurumuş boğazım verdim. Lan dur dur. Yanlışlıkla barış hapı verdim, bekle.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Hayda.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aslında evet, herkes neye gider
Dur dur oraya kadar
Kanlı çirkin abi
biliyor.
girme dur.
demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçum aslında varsa.
Herkes biliyor aslında neye verilmesi gerektiğini
Yoksulun
Masadan
ama.
fark edeceğim yaşlandım. Ya da her şarkıya veda
Masadan ayrılan
Ona sadece boş bir
niyetiyle yazdığımda.
birer birer
nikah masası.
Sana çirkin azdırımdan aşklarında geri kırıntılar kalacak.
dostlar.
<laughs>
Kurumuş boğazım.
Ve Sasuke yavaşça uzaklaşıyor.
<laughs> Hayır abi.
Aa, biz gittik devam ediyor.
Barış abi.
Aa. Ayrılmak istemiyorum yoksa Sasuke. Adeta ben gidemem diyorum masadan.
Ya Barış abi. Tamam geç geç abi geç.
Lan nereye indi bu?
Ama oysa ki
Aga be. <laughs> Oradan bir de Müslüm aç babacığım.
<laughs>
Nerede çektiğim yoruldum, çok yoruldum.
Yaraları iyi
Siz benim neler çektiğimi
Nereden bileceksiniz?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
<laughs>
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Sasuke bu olayın üstüne
Uğur abi sen kumla oyna.
Siz benim neler çektiğimi nereden
Susun Sasuke anlıyoruz seni.
Akıyor Sasuke'ler.
bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim. Hayatı
Neyse. Neredeyim lan ben? Lan ben yokum amına koyayım. Ha. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle olması gerekiyordu. Böyle de oldu. Neden olduğunu sormayın bile. Ben niye bu kadar küçüldüm lan? Tamam. Hepiniz yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Bu bir hüzün yayınıdır bundan sonra. Yapacak fazla bir şey yok. Kelimeler kifayetsiz kalabiliyor arada bir. Şuradaki resmi nasıl sileceğim tek tek? Neyse silek. Arada bir kelimeler, bazı kelimeler kifayetsiz kalabiliyor arkadaşlar. Kifayetsiz doğru mu lan? Kıyafetsiz mi yok? Yok, kifayetsiz olması lazım. Tamam.
<laughs> Yok abi kıyafetsiz değil.
Tamam.
<laughs>
Kifayetsiz.
Zaten bir yaş farkı vardı. Sasuke'miz daha bir çocuk. Tabii ki biz bu işin öyle esprisindeyik.
Tabii o olayın heyecanıyla bir şeyler söyledi ama.
Aynen. Aynen o an o bilmiyordu. O da bilmiyordu buraya geleceğini. Nereden nereye diye TikTok akımları çıkmaz inşallah buna koyayım. <laughs> Çıkarsa çok gülerim. Gerçekten çok gülerim.
İyi eğlenceler Sasuke sana şimdi.
<laughs> Sadece bak öyle bir şey olursa <laughs> Sasuke ağlarım ha. Ağlarım. Mami yazdı. Katıl yok herhalde. Tamam. Telefon bağlantımız var zannettim de yanlış alarm.